Benimde gururum, benimde onurum vardı. Hepsini yoluna serdim. Hepsinden vazgeçtim senin için. Çok ağladım, parçalandım. Elim, kolum, dilim bağlandı. Seni korumak, kollamak için. Sözden, horatadan. Bir tarafta sen, bir tarafta dünya vardı. Hiç tereddüt etmedim. Elimin tersiyle ittim her şeyi. Gözlerinde yaşamak, seninle olmak, seninle ölmek için. Sen ise sesini, gülüşünü, bakışını, küçücük bir tebessümü bile çok gördün bana. Yere batsın gurur, inadın yere batsın. Yazık oldu sensiz günlerime. Yazık oldu. Eşşek gözlüm.